Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PES iki bin on beş kasma sorunu gidermeyi göstereceğim. Öncelikle Google'a girip buraya seyirci arttırma. Evet. Şurada gördüğünüz gibi Türkçe spiker. Buna tıklıyoruz. Evet, aşağı doğru inelim. Aşağı doğru. Evet. Az yukarı çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi şurada linki var. ZipShare tıkla indir yazıyor. Buna tıklayarak indirebilirsiniz. Ben indirdiğim için daha önceden indirmeyeceğim. Kullanımı da gayet basit. Basit. Çalıştır deyip işte şöyle indireyim, göstereyim ben en iyisi. Şurada download now var. Buna tıklıyoruz. Burada evet, burada gördüğünüz gibi iniyor. Bunu WinRAR'dan çıkartıp ben en iyisi göstereyim. WinRAR'a girip evet, şuradan bunları çıkartıyoruz, buradan atıyoruz. Evet, buna tıklıyoruz. Çalıştır deyip dosya aç diyoruz. Oyunu nereye kurduysanız ben C D'ye kurdum. Program Files, Pro Evolution Soccer, Data deyip şuradaki C P K'yi aç diyoruz. Sonra devre dışı diyoruz. Tabi bende Türkçe dili olduğu için bunu engelliyor. Ama ben daha iyi yöntemleri buldum. Siz bunu yine de yapın. Evet, ikinci yönteme geçelim. Google'a yine giriyoruz. Evet. Şuraya. Evet, şurada ilk gelen link. Hayır, şurada ilk gelen link. Buna tıklayarak bunu indiriyoruz ve kuruyoruz.
Şurada iki yüz seksen beş kilobayt gibi bir şey. Bunu indirip kur-, kuruyoruz. İndirmesi, işte kurması gayet basit zaten. Göstermeye gerek duymuyorum. Üçüncü aşamada ise şu programın bilgisayarınızda olması gayet iyi bir şeydir. Bu herhangi bir oyunu hızlandırır. Oyun hızlandırma programı ama bunda üyeliğiniz olması lazım. Ben bunu tam indirden indirdim. Şöyle şuraya yazalım. Game Buster diye. Evet. Şurada tam indirden indirdim ben bunu. Kurdum ve üyelik aldım. Yani Microsoft hesap falan. İşte burada gördüğünüz gibi PES iki bin on beş Exe launch diyerek oynamaya başlayabiliyorsunuz. Yani oyunda daha bir hızlanma et-, bir etki sağlıyor, hızlanma sağlıyor. Tabi bu da yetmiyor olabilir. O yüzden bir yöntem daha buldum. Bu da son yöntem. Denetim masasına giriyoruz. Evet, burayı dikkatli izleyelim. Evet. Şurada gördüğünüz gibi bu direkt ge-, tabi gelmeli sizde. Eğer Nvidia ekran kartınız varsa. Burada şunu görmeniz lazım. Birden çok ekran karma G P U hızlandırma. Eğer bunu, bu normalde sizde genel ayarları kullanarak tek, tek ekran performans modu olmayacak. Tabii ki de bu olacak. İşte bu birden, bende bu birden çok ekran performans moduydu herhalde, hatırlamıyorum. Ama bunu tek ekran performans moduna getirdim ben. Böylelikle PES iki bin on üç on beşte kasmayı giderdi. Yani gayet de iyi oldu benim açımdan. Tabi siz de denersiniz, sizde de olabilir. Nvidia kullanıyor olmanız lazım ama. Tekrar gösteriyorum. Şurada üç D ayarların yönetilmesi. Birden çok ekran, karma G P U hızlandırma, tek ekran performans modu. Buna tıklıyoruz. Uygula diyoruz. Biraz bekledikten sonra oyuna girdikten sonra siz de aradaki farkı hissedeceksiniz, anlayacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.